İkisini ağlarım, üzüntüden daha beter olurum. Yoldan hep çıkarım.
Ne zaman ağladım mı? Cenaze olduğu zaman ağlayayım da.
Her gün ağlayayım ben.
Daha yeni ağladım çünkü.
Ama biraz komik çıkacak belki. Ben Azerbaycanlıyım.
Güzeldi.
Ecrin miydi? Ecrin miydi ismi?
Yok, Eylül.
Merhaba. Hepimizin ağladığı, güldüğü zamanlar vardır. Şöyle dolu dolu kahkaha attığımız anlar, hıçkıra hıçkıra ağladığımız zamanlar. Peki siz en son ne zaman ağladınız? Hadi gelin köprüde bu hafta bu soruya cevap bulalım. En son ne zaman ağladınız?
Vallahi en son ne zaman ağladım? Annemin öldüğünde ağladım. Yani iki bin ikide.
Ondan hiç ağlamadınız
Yok. Ya ağlanacak durum olmadı.
Bir yıl olmuştur dedemin vefatında.
Ben de en son babaannemin vefatında ağlamıştım, büyük babaannemin.
Böyle mutluluktan ağladığınız oldu mu? Acı dışında.
Bursluluğu kazandığım zaman.
Benim olmadı yani, hatırlamıyorum şu ana kadar.
En son sanırım cuma günü. Ne bileyim, öyle arkadaşlarla oturduk.
Mutluluktan mıydı, üzüntüden mi onu soralım.
Onu ben de bilmiyorum.
Ne zaman ağladım mı? Cenaze olduğu zaman ağlayayım da. Televizyon seyrederken de ağlamışımdır.
Sizi en çok etkileyen ne oluyor?
Yani üzüntüden. Hangi sahneydi o? Kardeşlerim var. Yeni başladı, yeni bir dizi. O filmde.
Kendimi tutamıyorum.
Hiç sorma, tutamıyorum vallahi.
Hatırlamıyorum ama ara sıra devamlı ağlamak geçiyor bazen içimize canım. Üzüntüden de ağladığımız zamanlar oluyor. Öyle bir şey olmadı daha mutluluktan. İnsan ya mutluluktan ya üzülmekten ağlar. Başka türlü bir şey olmaz herhalde.
Peki utanır mısınız? Yani erkek adamlar ağlamaz gibi bir inanç var toplumumuzda.
Utandığım zaman da olmuştur. Ağladığımı genelde belli etmemeye çalışırım.
Günübirlik hemen hemen. iki bin üçte babam öldükten sonra her gün ağlıyorum. Çok severdim rahmetli babamı. Başka bir şeye çok kederlenmeyip takmıyorum kafama. Hayatı yaşamaya çalışıyorum.
Her gün ağlıyorum ben.
Neden?
Dünya hali.
Tam üzüntüden mi ağlıyorsunuz?
Karışık.
En son ne zaman ağladınız? Şöyle uzaklara dalmış.
Daha yeni ağladım çünkü ben Çarşambalıyım. İzmir'de duruyorum. İzmir'den geldim. Memleketim görünce, yani gençlik yıllarım, çocukluk yıllarım görünce çok daha tabii farklı geldi bana. Ağlamadım da duygulandım yani, öyle söyleyeyim. Evet, gözlerim doldu.
Şu anda dolu gibi zaten.
Evet. <laughs> Evet, çok güzel ya. Çok şey değişmiş. Çarşambamız çok güzel olmuş. Herkesin eline emeğine sağlık.
Çok zaman oldu ya.
Hiç ağlama ihtiyacı duymuyor musunuz üzüntüden, mutluluktan?
Yok, alıştık artık ya. Yok, ağlamak iyidir. İyidir ağlamak. İçini dökersin. İçindeki sıkıntıyı atarsın.
Her gün ağlayayım ben.
Mutluluktan ağladığınız oluyor mu?
Yok, niye ağlayayım mutluluk?
Siz sadece üzüntüden mi ağlıyorsunuz?
He, he, aynen öyle.
Adını öğrenebilir miyiz?
Eylül.
En son ne zaman ağladın?
Okulda ağladım. Bir tane çocuk teneffüste bacağıma vurdu, çok acıdı.
Bir kazayla olmuş olabilir değil mi?
Yok, olmadı, bilerek vurdu.
Ne dedin yani? Neden böyle bir şey yaptın?
Öğretmene söyledim.
Uyarmıştır onu bir daha yapmaması için. Teşekkürler Eylül.
Rica ederim.
Ecrin miydi? Ecrin miydi ismi?
Yok, Eylül.
Eylül.
Teşekkürler Eylül'cüm. Görüşürüz. Ve en son ne zaman ağladınız?
Hiçbir zaman.
Ağlamaz mısınız?
Hayır. Öyleyim.
Ben böyle gözünüzün dolduğu daha iyi olmaz mı?
Olur.
Ağlamak sayılmaz.
Ee. <laughs>
İki gün bundan önce herhalde. Ama biraz komik çıkacak belki. O, ben Azerbaycanlıyım. Bazılarına komik gelecek ama <laughs> size de komik gelecek. <laughs> Ama dürüst olacağım. Eşimi çok seviyorum. Eşim buralı. Onu kaybetme korkusuyla ağladım. Sadece o uyuduğu zaman ağladım. Yani kendi kendime tamamen. <laughs> Ama söylemeye yine de çekindim. Bazıları gülebilir ama yani dua ettim, öyle ağladım. Kendi kendiliğimden.
Mutluluktan yani.
Bir yıl önce.
Mutluluktan mı ağlar, üzüntüden mi sizce en fazla?
Her ikisi ama üzüntüden daha fazla.
Ağlamak bir ihtiyaç mıdır insan için?
İhtiyaçtır. Ağlamazsanız rahatlayamazsınız, stres. Ama ağlarsanız boşalırsınız içindeki bütün duygular.
Geçen hafta özel söylemem. Genelde mutluluktan.
İki gün önce. Genellikle üzüntüden ama mutluluktan da oluyor yani.
Yengeç burcuyum ve burcumdan kaynaklı böyle bir duygusallığım var tabii ki, olabilir. Evet, ağlıyorum.
Teşekkürler. Sonunda bir burçlara girdi ya. Çok şükür yani. Evet.
Yengeç, başak, balık bunlar kesinlikle.
Balık çok
kesinlikle duygusalız.
<laughs> Şu dünyada her zaman ağlıyoruz ama yakın zamanda ağlamadım ama yedi sene önce ağladım. Babam ölmüştü. Onu ağladım yani. Mutluluktan da ağlanır. Ben mutluluktan çok ağladım. Mesela çocuğumun haberini aldığımda çok ağlamıştım mesela.
Ailem buraya ev tutmak için gelmişti. Uzun süre pandemi dönemi boyunca işte annemle sürekli vakit geçirdiğim için ondan ayrılırken böyle gözlerim falan doldu. O zaman hüngür hüngür akşamında tabii onlara belli etmedim ilk başta. Ya mutluluktan ağlatan bir şey olmadı daha. Önümüzdeki senelere bakacağız işte, bilmiyorum ama genellikle üzüntüden ağlarım yani. Çok mutlu olduğumda ağladığım nadirdir yani.
Ne zaman ağladım? İki gün önce. Yo, sevinçten.
Daha çok mutluluktan mı, üzüntüden mi ağlarsın?
Mutluluktan. Genelde çok üzülüyorum.
Ama...
Alışkanlık olduğu için ağlamıyorum artık.
Bayağı oluyor ya. Öyle çok ağlamıyorum ben genelde.
Üzüntüden mi, mutluluktan mı daha çok ağlarsın?
Mutluluktan. Mesela en ufak şeye bile ağlayabilirim ama genelde pozitif bir insanım ben.
Bir iki ay olmuştur.
Gerçekten pek ağlamıyor musun?
Yani karşımdaki bir insanı ağlarken görürsem ben benim de gözlerim dolar yani.
Bir iki ayı dayamışsın. Merhaba.
Bir çıkın bu Ne olacak? Ben eşitmeyeceğim. Bana sözü söyle. Vallahi her gün ağlıyorum onu sorarsan. Bu sabah ağlamadım bugünle. Ha bugün, bugün ağladım. Yalan konuşayım. Sabahına ağladım.
Peki mutluluktan mı daha çok ağlarsın, üzüntüden mi?
İkisinden de ağlarım. İkisini ağlarım. Üzüntüden daha beter olurum. Yoldan hep çıkarım. Hep mahvolurum. Üzüntüden daha mahvolurum. Sen ağlamayı bana sor. Ağlamayı bana sor kuzum.
Ya umarım bundan sonra mutluluktan ağlarsın.
İnşallah, inşallah.
Teşekkürler. İyi günler.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Allah, Hadi, hadi öptüm sizi, hepinizi de.
Ben, ben de öptüm. Bay bay. <laughs>